İyi futbolcu olmadan, bakın iyi futbolcusu var. Gördün mü adam ne yapıyor?
Osimhen.
Osimhen. Bugün Osimhen olmasa bu Galatasaray takımı altı yedi puan en az gerideydi.
Tabii.
Bakın bak en az altı yedi gerideydi. Tek başına oynuyor. Bak ne dedim ben geçen hafta Ertem sana burada? Barış Alper oynarsa, Yunus oynarsa Galatasaray kımıldar. Bak Barış Alper eski günlerine döndü bu maçta.
Osimhen çatlatıyor.
Ama Emre Belözoğlu hiç kusura bakma.
Bildiğin çatlatıyor.
Bu Antalyaspor'un defansı da ligin en kötü defansı. Böyle savunma da olmaz. Böyle savunma yapılmaz. O da ayrı. O da ayrı. Böyle açılmaz Galatasaray'a. Galatasaray böyle açılmaz. Emre Belözoğlu.
Evet.
Koçum benim. Galatasaray futbol takımına açarsa, açılırsan cezayı keser. Aynısı Beşiktaş için de geçerli. Ama Osimhen futbolcudan, bak futbolculuk karakterin yüz ama insanlık karakterin yüzün üstünden iki yüz.
Bir milyon.
Adamoğlu adamsın Osimhen.
Vallahi. Çok tatlı çocuk ya.
Helal olsun, seni tanıdık, buraya geldin. Böyle bir karakter örnek olsun. Türkiye'deki genç futbolculara örnek olsun. Senin sahadaki hareketlerin, saha dışındaki o çocuklara davranışların, o çocukların üzerindeki formaları vermen.
İnanılmaz ya.
Helal olsun sana. Allah senin gönlüne göre veriyor. Zaten top geliyor seni buluyor, biliyor musun?
Veriyor. Çok güzel bir cümle ya. Top geliyor seni buluyor dedi ya.
Top geliyor seni buluyor, biliyor musun? Allah senin zaten oğlum gönlüne göre veriyor Osimhen.
yirmi dört.
Okan Buruk, çok şanslısın. Annen seni Kadir Gecesi doğurmuş. Osimhen gibi bir futbolcuya sahipsin.
Ya.
Bana anlatıyorlardı El Nesri. Neredesin dedim El Nesri Fenerbahçe maçında? Yok, zor maçta. Neredesin El Nesri şey maçında? Ne o? Rangers maçında yok. E baba Anadolu takımlarını herkes atıyor ya. Al Piontek miydi?
Piontek.
Başakşehirli. Gol kralı mı? Kaç? Atıyor, herkes atıyor yani.
Şu anda Osimhen.
Bana bana büyük maçta atacaksın.
Sinan abi şuna bak ya.
Büyük maçta.
Büyük maçtı.
Anladın mı El Nesri? Bana öyle santrafor lazım. Bugün Galatasaraylı Osimhen, Fenerbahçeli Osimhen olsaydı bugün Fenerbahçe yedi puan sekiz puan öndeydi, biliyor musunuz?
Ciddi mi Sinan abi?
Tabii ki. Bak ne diyorum. Bugün Osimhen Fenerbahçe'nin transferi olmuş olsaydı Osimhen El Nesri'nin yerine bugün Fenerbahçe altı yedi puan öndeydi. Hiç lafı uzatmayalım, gerçeği budur. El Nesri isterse yüz elli tane gol atsın. Yine söylüyorum, yarın da atsın, gol kralı da olsun. Fenerbahçe'nin idealindeki santrfor değil midir? Hadi bakalım seneye Fenerbahçe El Nesri'nin yerine bir adam arayacak mı? Bir alternatif alacak mı? Hadi görelim. Ya El Nesri beni beş sene götürecek santrafor der misin? Ama Osimhen için dersin Ertem.
Evet evet.
Ne bu? Ha şeyi ver bakayım.
Sinan abi. Ya dün gece hep bunu konuştum biliyor musun?
Bir şey mi var?
Bu çocuk acayip ya. Bak geliyor. Murat Bereket sağ olsun, o da hemen şeyi açıyordu. Ya orada güvenlik arkadaşlar bırakın, ne yapacak? Osimhen'i mi dövecek oradaki çocuklar? Ne yapacaklar? Bak Sinan abi ya.
Ses ver bakalım.
Fotoğraf mı istiyor şimdi?
Aç sesi.
Üstündekini verir misin dedi ya. Sinan abi sıfır ego. Morata'ya topu veriyor penaltı atması için falan ya.
O büyük hareket zaten.
Ya baksana Sinan abi ya.
Ya hiç o büyük...
O maçtan çıkarken bir tane çocuk atladı ya sahaya, küçük çocuk. Geldi ona da formasını veriyor. Ya gerçekten abi yetenek herkeste var. Karakter herkeste yok ama. Yetenek herkeste var. Bir futbolcuyu yeteneği tesislerin önüne kadar getirir ama kapıdan içeriye karakter sokar. Özellikle Galatasaray hep bunu söyler.
Ben kitabın orta yerinden konuşurum.
Çok başka bir şey yani.
En-Nesyri, Osimhen. Bana kıyaslamayın santrafor falan. Bakın hangisi iyi santrafor falan kıyaslanmaz.
Kim oynar? Osimhen mi, En-Nesyri mi?
Ertem, bu soruyu sorduğun için de bu gece seninle konuşmama kararı alabilirim.
<laughs> Ben de Acun abiye söylemiştim aynısını.
Bak bu, bak bu soruyu bana sorduğun için ben tabelaya göre konuşuyorum.
<laughs> Bana sorduğunda.
Bakın ben bakıyorum, fotoğrafa bakıyorum, ona göre konuşuyorum. Ben kalkıp da böyle bir soru sana sorarsam ya bunun sorusu bile sorulmaz Ertemciğim.
Tabii tabii canım. İşin tabii tabii. Ayıp olur yani.
Bunun sorusu bile sorulmaz. Onun için yani bu çocuk farklı bir adam, farklı bir karakter. Takımı oynatıyor, arkadaşlarını oynatıyor. Takımı yani inanamazsın yani.
Rangers maçında Osimhen olsaydı
dört sıfır falan biterdi orada maç.
oradaki maçta.
Tabii canım, tabii, tabii canım.
Ciddi misin Sinan abi?
Ben zaten sana dedim bak, Fenerbahçe'nin bu turu geçmesi yüzde on yüzde. Ha Fenerbahçe iyi oynadı. Fenerbahçe turu İstanbul'da zaten kaybetti.
Kaybet.
Ha normal ölçüde eğer En-Nesyri santrafor gibi bir santrafor olsaydı yine orada Fenerbahçe üç sıfır dört sıfır yapardı maçı.
Daha kritik bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Bu tip soruları sevmezsin ama kulağına geldiği için.
Eh, sor bakalım.
Fenerbahçe bir çılgınlık yapabilir mi? Yaz transfer döneminde.
Ya vallahi bugün bir arkadaşım vardı. Dedi ki Asla Fener'le ismini vermeyeyim. Ya dedi Ali Koç zenginim zenginim diyor. Büyük zengin diyor. Yap bir çılgınlık git Osimhen'i al dedi. Ben ne dedim biliyor musun?
Gitmez ki.
Benim tanıdığım kadarıyla bu gördüğüm çocuk kabul etmeyebilir biliyor musun dedim.
Ya
Bak belli olmaz.
etmeyebilir.
Ayrı bir şey ama. Ama bu çocuk kabul etmeyebilir biliyor musun Osimhen? Farklı bir karakter bu.
Değişik bir karakter.
Yani ha ben senin bonservisini aldım dedi Ali Koç. Bundan sonra Fenerbahçe ya kusura bakmayın diyebilir biliyor musun? Bunu da söyleyebilir. Enteresan bir karakter bu çocuk. Bunu bekleyebilirsin. Bunu bekleyebilirsin. Ben zannetmiyorum. Türkiye'de Galatasaray'dan başka kimsenin formasını giymez bu çocuk.
Bence de.
Giymez. Değişik bir adam bu.
Bence de.
Hakikaten yetiştiği topraklardan yani oradaki belli çok yani yetişme tarzı zaten belli. Çok garibanlıktan, çok fakirliklerden değil mi? Yani çok eziyet çekerek orada ve çok hayat mücadelesi vererek yetişmiş ama acayip bir karakterle büyümüş bir çocuk. Hepsi böyle değil.
Değil. Sinan abi bir şey dikkatini çekti mi?
Hepsi böyle değil. Ha. Nedir o?
Çocuklar Icardi'yi unuttu, artık Osimhen'in etrafında dönüyor.
Şimdi Icardi unutulmaz. Icardi farklı.
Unutulmaz tabii de.
Icardi farklı.
Ha bu arada Icardi'nin başına neler gelmiş, birazdan videoyu getireceğim ekrana.
Ne oldu ya? Ne yaptılar ki?
Wanda Nara neler yapmış ya çocuğa yine.
O görüntüler bizde şu anda.
Bak şunu tam bize bunu bir ses versene.
Tam ses versenize.
Beşiktaşlar ha dur da Beşiktaş.
Aslan gibi ya, aslan.
Daha Beşiktaş devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Aslanlar gibi.
Beşiktaş alacak.
Osimhen diye. Veriyor formayı. Sonra diyor ki üstümde bir şey kalmadı ki diyor. Diğer çocuk da istiyor. Ona da verecek. Ona da verecek. O anda ayakkabısını falan istese onu da verecek yani. Sinan abi şimdi heh, alalım.
Şimdi ben Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'ya diyorum ki, sevgili başkan, Mayıs ayında bir kongre var.
Ya.
Dilerim ki kimse çıkmasın karşına. Dilerim ki kimse çıkmasın. Bir dönem daha isterim bu görevi yapmanı. Şahane gidiyorsun. Ocak ayında har vurup harman savurmadın. Bakıyorum iftarlar falan, ben de davetliydim. Ama ben hiçbir iftara gitmiyorum. Hep davet edildi sağ olsun. Devamlı çağırıyorlar iftarlara. Bakıyorum dernekler onlar bunlar ama hiçbir iftara falan katılmıyorum. Çünkü görmek istemediğim insanlar var. Sahte insanlar var çünkü. Çok var, çok orada.
Oo.
Görmek istemediğim insanlar, onun için gitmek istemiyorum. Sağ olsunlar. Nezaketten Allah razı olsun. Evet, camiaları bir araya topluyorsun. Çok güzel. Hepsi hikaye. Bu taraftar skorboarda bakar. Bu taraftar sonuçlara bakar. Yarın bir gün kongre üyeleri, delegeler hepsi futbola bakar, spora bakar, sonuca bakar. Onun için futbol aklın kim bilmiyorum, bilemiyorum ama Solskjaer'i biraz daha heyecanlı, biraz daha konsantre olması gerektiğini ve futbolcu transferlerini Ario'yu aldınız. Genç takımdan oyuncu çıkmış gibi düşünüyorum. Gerçi bonservis var. Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Fena oyuncu değil gibi duruyor. Ama bu takıma Mayıs ayında eğer kongreyi kazanırsan, kazandın diyelim. Bu taraftar bu kongre üyeleri, ben de gelir sana oy atarım. Sorun yok. Bu taraftar sana kongreden sonra Eylül'e kadar süre verir. Ama bu takım yine Ekim'de, Kasım'da havlu atarsa şampiyonluk yarışında iyi takım kurulmazsa kongreyi kazansan da sevgili başkan, sen de biliyorsun bizim camiayı.
Eyvallah olsun.
Sen belki bizim camiada yirmi beş seneliksin. Ben elli senelik. on yaşında girdim.
Çok havalı be.
Bak ben on yaşında girdim bu camiye. Bu camiayı herkesi çok iyi tanırım. Kimin nasıl insan olduğunu da çok iyi bilirim. Herkes de bilirim nasıl adamlar olduklarını.
Kimseye yüz, böyle yüz yüze konuşurken inanma. Arkandan çok farklı konuşurlar. Bu camiamızdaki bazı insanlar böyledirler. Adamlar da vardır. Delikanlı, dürüst adamlar da vardır ayrı. Ama en önemli şey bu takıma iyi futbolcu transfer etmek. Bu takıma heyecan getirmek. Mayıs'taki kongreyi kazansam bile eğer geçen sene her sene olduğu gibi dört, üç dört senedir değil mi yanılmıyorsam Ertem? Allah Allah atıyoruz.
Evet Sinan abiciğim.
Kasım'da, Aralık'ta şampiyonluk yarışından koptuğun an bu taraftar, bu tribünler her başkana yaptığı gibi,
Tepeye biner.
yani dileğim değil bu, aynısını yapar. Onun için şu an Meltem rüzgarı esiyor, bahar rüzgarı. Belki Galatasaray'ı yenersin. Ya falan filan bilmem ne falan. Ama iki hafta, evet, iki hafta sonra unutulur, üç hafta sonra unutulur.
Tıpkı sezon başındaki o aldatılış gibi olur. Aynen öyle.
Her şey unutulur. Ha, böyle de oynarsan Galatasaray'ı falan filan <laughs> yenemezsin. Yani senin takımın böyle oynarsa bugün dokuz kişi kalmış olan bir Konyaspor takımına ve dokuz kişi kalmış olan bir Konyaspor takımı karşı karşıya gol kaçırıyor. Karşı karşıya. Keita mı?
Evet seksen birde ya.
seksen birde karşı karşıya iki sıfır yapacak maçı.
seksen birinci dakikada ya. iki sıfır yapacak.
Bakın böyle bir şey yok. Yani onun için sevgili başkan, bak yine söylüyorum. Solskjaer'i getirdin ama Solskjaer'i Türkiye'ye anlatmak lazım. Çok beyefendi, çok kibar, çok iyi adam, harika, şahane. Ama onun da bakıyorum yanlışları var. Bugün oyuna bakıyorum, kadroya bakıyorum. Tayyip, Salha orada sağda, öteki o stoper falan. Yani bir takım yanlışlıklar görüyorum ama erken diye düşünüyorum hala onu eleştirmede. Ben hep beklerim. Fernando Santos da böyle beklemişimdir. Hep beklerim, ondan sonra konuşurum. Onun için sevgili başkan, işi sıkı tut. Kongreyi kazanmak çözüm değil. Ondan sonrası önemli. Bu takıma altı tane yedi tane üst seviye oyuncu alman lazım. Alman lazım. Bir de bu heyecanını kaybetmiş angaryalardan falan kurtul.
Soy ismi neydi? Soy ismi neydi?
Angaryalardan kurtul. He Ertem, ne oldu, ne var? Ne oldu? Bir şey diyorsun.
Ee, bir bağlantı olacak şimdi Sinan abi.